İyi ve anlamlı bir hayat. Sanırım hepimiz yani şu ya da bu şekilde bunun peşindeyiz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ama bu tam olarak ne demek? Yani o anlama nasıl ulaşacağız? İşte bugün bu konuya biraz yakından bakalım diyoruz.
Harika olur.
Elimizdeki bazı derinlemesine bilgileri senin için inceledik. Erdemli, ahlaklı ve gerçekten tatmin edici bir yaşamın anahtarlarını biraz aralamaya çalışacağız.
Hoş geldin <laughs> diyelim o zaman sana da.
Hoş geldin.
Evet, bu arayış çok önemli çünkü bahsettiğimiz şey öyle anlık zevkler ya da ne bileyim dışarıdan parlak görünen başarılar falan değil.
Değil, evet.
Daha köklü bir şey. Kaynaklarımız diyor ki insanın ulaşabileceği en yüksek nokta saadet.
Saadet.
Belki bunu içsel bir bütünlük ve gerçek mutluluk hali gibi düşünebilirsin. Yani sadece keyif almak değil, potansiyelini gerçekleştirdiğin o derin tatmin hissi.
Anladım. Peki bu saadete giden yol nasıl bir yol? Nereden başlıyor?
İlk ve belki de en temel nokta şu. Hiçbirimiz tek başına bir ada değiliz, olamayız.
Mümkün değil.
İnsan doğası gereği toplumsal bir varlık. Yani hayatta kalmak için bile, gelişmek için, o bahsettiğimiz potansiyeli açığa çıkarmak için başkalarına muhtacız, işbirliğine muhtacız. En temel ihtiyaçlarımızı bile düşün, tek başımıza karşılamamız mümkün değil. Bu hani felsefi bir tercih falan değil, bir varoluş gerçeği adeta.
Bu ilginç. Çünkü günümüzde bireysellik çok pompalanıyor sanki. Ama diyorsun ki hayır, temelde bir topluluğa aitsin ve ona ihtiyacın var.
Aynen öyle.
Peki, tamam, topluluk önemli. Ama her topluluk aynı mı? Yani bu topluluğun niteliği ne kadar fark ediyor? Kaynaklarda fazıl şehir ve cahil şehirler gibi kavramlar var. Bu ne demek?
Aha, işte orası çok kritik. Çok önemli bir ayrım bu. Şimdi, fazıl şehir, yani erdemli toplum dediğimiz şey, sakinlerinin o bahsettiğimiz gerçek saadete ulaşmak için birbirleriyle yardımlaştığı bir yer.
Yani ortak bir amaç var.
Evet, adalet var, bilgelik var, erdemli davranışlar teşvik ediliyor. Amaç ortak. Herkesin iyiye, doğruya, o saadete ulaşması. İşbirliği bunun için yapılıyor.
Kulağa bayağı ideal geliyor. Peki ya cahil şehirler? Onlar nasıl?
İşte cahil şehirler farklı farklı. Bunların ortak noktası saadeti ya hiç bilmiyorlar ya da onu yanlış yerlerde arıyorlar.
Mesela?
Mesela hayatın tek amacının para biriktirmek, zenginleşmek olduğunu düşünen bir toplum düşün. Sadece buna odaklı ya da tek derdi anlık hazlar, keyif, eğlence olan bir yer. Ya da daha kötüsü sürekli başkaları üzerinde egemenlik kurma, güç elde etme peşinde koşan bir toplum.
İşte bu tür toplumlarda yaşayanlar belki farkında bile olmadan gerçek mutluluktan, o saadetten uzaklaşmış oluyorlar.
Yani içinde yaşadığımız yapı bizim değerlerimizi, hedeflerimizi de şekillendiriyor.
Hem de nasıl derinden etkiliyor, neyi değerli bulduğunu, neyin peşinden koştuğunu belirliyor bir nevi.
Bu çok çarpıcı bir nokta gerçekten. Peki, diyelim ki etrafımızdaki yapı tam da o fazıl şehir idealine uymuyor. Ki çoğumuz için durum bu olabilir. Birey olarak biz ne yapacağız? Yolumuzu nasıl bulacağız? İçimizdeki pusula ne olmalı? Sanırım burada akıl gücümüz devreye giriyor. Natık kuvvet deniyor buna, değil mi?
Kesinlikle. İşte bizi diğer canlılardan ayıran temel özellik bu. Natık kuvvet, yani düşünebilme, akledebilme yetimiz.
Evet.
Bu yeti sayesinde sadece bilgi öğrenmekle kalmıyoruz, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebiliyoruz. Seçimlerimizi kaynaklarda ihtiyar diye geçiyor, bu yani irademizi bu akıl süzgecinden geçirerek kullanabiliyoruz.
Peki ya diğer güçlerimiz? Hayal gücü, arzularımız?
Onlar da var tabii. Hayal gücü, muhayyile kuvveti ve arzulama, isteme gücü. Bunlar çok güçlü motorlar aslında. Ama işte akıl, yani natık kuvvet rehberlik etmezse bu müthiş güçler bizi yanlış limanlara sürükleyebilir, yanlış hedeflere yöneltebilir.
Şöyle bir benzetme yapsak olur mu? Arzu ve hayal gücü, arabanın motoru gibi ise, akıl direksiyondaki şoför mü?
Çok güzel benzetme, aynen öyle.
Yani şoför yoksa veya yolu bilmiyorsa, en güçlü motor bile bizi uçuruma götürebilir.
Kesinlikle. Aklın görevi işte bu. Diğer güçleri eğitmek, doğru yöne sevk etmek. Hedefin her zaman saadet olmasını sağlamak.
Anladım.
İşte erdemli eylemler dediğimiz şeyler, iyi alışkanlıklar kazanmak, karakterimizi sağlamlaştırmak ki buna melekeler geliştirilmek deniyor. Bunlar hep aklın rehberliğinde atılan adımlar oluyor. Sürekli bilinçli tercihlerle o erdemli karaktere doğru yol alıyoruz.
Bu durumda hani toplumu yöneten kişilerin nitelikleri de inanılmaz önemli hale geliyor. Eğer toplumun genel amacı saadete ulaşmaksa, liderin de bu yolu bilen ve gösterebilen biri olması gerekmez mi?
Elbette, olmazsa olmaz. Kaynaklar, fazıl bir toplumun liderini vücuttaki kalbe benzetiyor. Çok ilginç bir benzetme.
Evet.
Nasıl kalp tüm organlara hayat veriyor, onları yönetiyor, besliyorsa, bilge, adil, öğretme yeteneği olan ve en önemlisi saadetin ne olduğunu gerçekten kavramış bir lider de toplumu doğru yöne sevk eder. O sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bir öğretmen, bir rehberdir aslında.
Görevi yolu göstermek yani.
Aynen, toplumun potansiyelini en üst düzeyde gerçekleştirmesine yardım etmek.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı?
İyi ve anlamlı bir hayat dediğimiz şey aslında öncelikle nihai hedefi, yani o derin saadet halini doğru anlamakla başlıyor galiba.
Evet, ilk adım o.
Sonra bu hedefe yönelik erdemli bir topluluk içinde yaşamanın, o işbirliğinin önemini kavramak gerekiyor.
Çok doğru.
Ve belki de en önemlisi tüm bu süreçte kendi akıl gücümüzü, 16 kuvveti bir rehber, bir kaptan gibi kullanarak bilinçli seçimler yapmak. Kulağa belki basit geliyor ama aslında ömürlük bir yolculuk bu.
Kesinlikle öyle, hiç bitmeyen bir çaba. Ve bu sohbetin sonunda belki sana şöyle bir düşünme alanı bırakabiliriz, ne dersin?
Lütfen.
Şöyle bir durup kendi hayatına baktığında, içinde bulunduğun çevre, yani işin, arkadaşların, sosyal çevren, yaşadığın yer, senin bu anlam arayışını, o saadete ulaşma çabanı ne yönde etkiliyor?
Güzel soru.
Destekliyor mu, köstek mi oluyor? Yoksa farkında olmadan seni o cahil şehirlerin hedeflerine mi itiyor? Ve bu denklemin içinde sen kendi akıl pusulanı ne kadar aktif kullanıyorsun?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer sorular.
Sadece bu sorular üzerine düşünmek bile o yolculukta önemli bir adım olabilir.